Merhaba, benim adım Turgut. Eşimle 5 yıldır evliyim. Bir türlü çocuğumuz olmuyordu. Doktora başvurduğumuzda azospermi hastası olduğumu öğrendim. Hiçbir şekilde çocuğumuzun olmayacağını söylediler.
Toplumumuzun önemli bir sağlık sorunu olan kısırlık, infertilite dediğimiz hastalıklarda fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanıyoruz. Kısırlık genç çiftlerin bir yıllık birlikteliklerine rağmen çocuk sahibi olamamalarıdır. Bu nasıl bir birliktelik? Çocuk sahibi olmak isteğiyle birlikte korunmadan ve düzenli birlikteliklerine rağmen çocuk sahibi olamamaları diye tarif edebiliriz.
Bizim için bu çok zor bir durumdu. Tabii bunu öğrenince ikimiz de çok üzüldük. Evliliğimizin ilk gününden beri çocuk hayali kuruyorduk. Daha sonra bir arkadaşımızın tavsiyesiyle Şenol Hocam ile tanıştık ve o bize çocuğumuzun olabileceğini söyledi. O hafta onun söylediği tavsiyeleri hemen uygulamaya başladık. O günden bu yana tam 11 ay oldu. Şu an gebeyim. Yavrumuza isim düşünüyoruz. Şenol Hoca'ya çocuk sahibi olmamızda vesile olduğu için çok teşekkür ederiz.